Bafra Haber, gücü hizmetinizde.
Amacımız anne babası vefat etmiş, başarılı ve maddi durumu iyi olmayan bir öğrencimize ulaşmaktı. Yapılan araştırmalar sonunda böyle bir öğrencimize ulaştık, ulaştık. Bursumuz Eylül ayından başlayarak Haziran ayı dahil on ay devam edecektir. Öğrencimizin devam ve başarı durumu belgelerle tespit edilip bursumuz öğrencimiz mezun olana kadar devam edecektir. Ayrıca öğrencimizle sürekli irtibat kurularak her türlü maddi ve manevi ihtiyaçları karşılanacaktır. Bu projenin daha fazla öğrencilerimize ulaşmasını sağlamak amacıyla Bafra'da ilk ve örnek olmak istedik. Katılımları ile bizi destekleyen başta apartman sakinlerimiz olmak üzere herkese gönül dolusu teşekkür ediyoruz. Göz bebeklerinde bir ışıltı olacağımız gençlerin giderek çoğalmasını arzu ediyoruz.
Projeye başladıktan sonra apartmanımızın girişine de bu apartman bir öğrenci okutuyor diye bir levha astık. Bu levhayı gören arkadaşlar ne diye bize sordukları zaman biz bilgilendirdim. Herkeste bir heves uyandı ve biz de katılalım dediler. Ama bizim bu projemizdeki amacımız bir, iki, üç, beş kişileri almak değil, Bafra genelindeki apartmanlarda böyle bir projeyi gerçekleştirip öğrenci okutmak. İnşallah herkes buna katılır ve güzel bir ağ kurarız. Beklentilerimiz bu kadar. Teşekkürler.
Bizim sadece burada e, amacımız bütün aileler kendi çaplarında çocuklara yardımcı oluyorlar. Üniversite öğrencisi okutanlar oluyor. Fakat farkındalık yaratmaktı ve Bafra'ya yaymaktı. Bir apartman, bir üniversite öğrencisi okutuyor kampanyası yaygınlaştırmaktı. Bunun için teşekkür ediyoruz biz sizlere de.
Bafra Haber, gücü hizmetinizde.